Şuraya bakar mısınız ya?
Size doğru geliyor.
Of. Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Adana'da kebabın başkentinde Pizza Pino'ya geldik. İtalyan usulü pizzalar hazırlıyorlar ama bugün sizin için de benim için de özel bir pizza yapacaklar. Nasıl bir şey olacak? Altı, üstü, sağı, solu malzeme dolu olacak. Yani duble, iki katlı bir pizza bekliyor bizi içeride. Hadi gelin içeriye girelim. Ne var ne yok bakalım. En sonunda güzel bir tadım yapalım. Hazırsanız başlıyoruz. Kübra Hanım merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl işler güçler?
İyi, çok şükür. <laughs> Uğraşıyoruz.
Şimdi bir pizza hamurunu zaten açmaya başlamışsınız.
Evet.
Biz bugün bir ezber bozacağız. İki katlı duble pizza yapacağız.
Evet. Evet. İki katlı pizza yapacağız bugün. Ana malzememiz önümüzde göründüğü gibi kavurma, sucuk, sosumuz ve mozzarella peynirimiz. İki tabanlı kullanacağız. Alt tabanında hamurumuz var. dört yüz gramlık bir hamur. Üst tabanında üç yüz gramlık bir hamur kullanacağız. Bu şekilde biraz büyük.
Alt tabanda tam dört yüz gramlık bir hamur olacak.
dört yüz gram olacak.
Şimdi pizza hamurunu makinayla değil elinizle açıyorsunuz.
Evet.
Orijinal bir pizza zaten elle açılmalıdır. Doğru mu?
Doğrudur. Makinayla daha kolay oluyor. Hemen telimizi alıyoruz. Şöyle. Telimizin üstüne koyacağız.
Pizzamızın ilk katı hazır.
İlk katı hazır. Sosumuzu süreceğiz.
Hamurdan bahsedebilir misiniz? Nasıl hazırlıyorsunuz? Hamurun içinde neler var?
Hamurumuzun içinde maya, normal su, tuz, şeker ve zeytinyağı var. Onların gramajları var tabii ki. Hepsinin belli bir gramajı var. yedi kiloysa belli bir gramaj. altı yedi işte ona göre değişiyor onun. Mayası falan, tuzu. Yani pizzada en önemli olan bir şey varsa o da hamur ve sosudur.
Evet, olmazsa olmaz sos da geldi zaten.
Malzemesi.
Şu anda sürüyorsunuz.
Evet, sosumuz da hazır.
Bu e, sosta bir miktar kek, bir miktar sarımsak mı var?
Yani kekik dediğim gibi kekik var, sarımsak var, zeytinyağı, tuz, her türlü var. Domates kendimiz her zaman sabah taze yapıyoruz.
Her gün sabah taze bir sos hazırlıyorsunuz dükkana geldiğiniz zaman.
Taze bir sos hazırlıyoruz. Evet. Biraz mozzarella kullanıyoruz. Kaşar değil, mozzarella.
Kaşar değil, mozzarella. Bunun altını çizdiniz.
Çiz.
Neden?
Çünkü kaşar farklı bir malzemedir, mozzarella farklı bir malzemedir.
Pizzanın olmazsa olmazı mozzarella.
Yani. Şöyle kavurmamızı koyuyoruz tabanına. Biz malzemeyi bol bol kullanırız.
Kavurma. Kavurma, dana kavurma.
Dana kavurma.
Böyle tam her yerini saracak şekilde. Fazla koyarsak dana olduğu için biraz birazcık da yağlı, çok akar.
Şimdi şunu soracağım.
Buyurun.
Ee, izleyiciler hep böyle pizza tezgahlarında erkek görmeye alışıklar.
Evet.
Bugün biz bir bayanla beraberiz.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben yaklaşık iki yıl olacak. Çok değil.
İki yıldır.
Yani ama tabii ki şey çok e, severek yemek yapmayı çok seviyordum. Ve bu işi hep istiyordum. dokuz yıllık da evliyim. Çocuklarıma yapa yapa artık alıştım biraz, dedim dışarıya atılayım, işe atılayım.
Çok güzel yapmışsınız ama işinizi severek yaptığınız çok belli.
Evet, çok seviyorum işimi.
Şimdi ikinci kat hamur, üç yüz gram hamur kullanıyorsunuz.
İkinci kat. Evet, üç yüz gram hamur olacak. Açıyoruz şöyle. Bunun ebatına göre. Hamur güzel olduğu zaman açmasında herkes de açabilir yani. Bunu ben yapamam edemem demesin kimse. Özellikle bayanlar. Herkes de açabilir.
Bayanlar bunu evlerinde de denesinler.
Denesinler, hiç korkmasınlar.
Çocuklarına da gönül rahatlığıyla yapabilirler.
Tabii ki istedikleri malzemede.
Çünkü içerisindeki tüm malzemeler doğal.
Doğal. Hepsi evde gördüğünüz şeyler. Ne yediğinizi biliyorsunuz en azından.
Bu çok özel bir ürün oldu. Bugün ben ve izleyiciler için hazırlanıyor ama benden sonra eğer gelen olursa onlar için de hazırlanabilecek.
Evet. Tabii ki her zaman. Bol bol üstüne sosumuzu vereceğiz şimdi. Bir aşamada altında kavurma olduğu için delinmesin. Çok az şöyle fırça kullanayım.
O yüzden fırça kullanıyorsunuz.
Daha iyi olur.
Evde bazı bayanlar domates salçasını sulandırırlar, ketçap sıkarlar içerisine. Ama buna gerek yok aslında.
Evet.
Bu sosu herkes hazırlayabilir.
Hiç. Aynı domatesi blenderdan iyice bir çeksinler soyduktan sonra. İçine de oradaki hoşlarına giden malzeme ama ana malzemesi elbette kekiği ve zeytinyağı çok önemli.
Kekik ve zeytinyağı olmazsa olmaz sosta.
Çok önemli.
Bunu da altını çizerek söyleyelim.
Evet. Evet. Şimdi sucuğumuza geçtik.
İkinci katımızda farklı bir malzeme geldi.
Aynen.
Dana sucuk.
Evet. Çok az bir kaşar vere, şey mozzarella verelim altına.
Çok az bir mozzarella yine ekledik.
Şimdi de sucukta sıra.
Altı üstü sağı solu malzeme dolu bir pizza bizi bekliyor dedim ama gerçekten de öyle oldu.
Dolu bir pizza. Bu ne? Aynen öyle.
Zaten sadece yedi yüz gram hamuru var.
Yani
Malzemelerle birlikte kiloyu geçecek.
geçecek.
Şimdi biraz daha mozzarella vereceğim.
Altına mozzarella,
Üstün, altına her zaman tutması için bir, bir, birazcık yani mozzarella koymamız lazım.
arasına sucuk ve üstüne tekrar mozzarella.
Evet. Şöyle bol bol olacak, aksın. Pişerken akacak. İnce koyduğum için bir tık daha sucuk koyacağım. Tamam. Tamam, böyle boşlukları dolduruyoruz böyle.
Bol malzemeli, doyumluk bir pizza için bence bunu gelip isteyebilirler.
Evet.
Bakalım çıkacak lezzet sonucu nasıl olacak?
Evet. Şöyle.
Siz bunu ben gelmeden önce denemişsiniz, yapmışsınız bir kere. Size soralım, nasıldı?
Yok yani biz farklı malzemelerle denedik. Biz altına köri tavuk falan da onları da koyduk.
Evet.
Üstüne küp sucuk falan yaptık. Ama bu kavurmalı, sucuklu mükemmel bir şey <laughs> çıkacak bence.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Verelim şimdi.
Pizzamız fırına gitmek üzere hazır.
Fırına gitmek üzere hazır.
Evet. Fırına gidiyor pizzamız.
Fırınımıza gidiyor.
Fırınımız zemini taş bir fırın, değil mi?
iki yüz. Tabii. Zemin taş bir fırın. Eşit miktarda pişirmesi için e, yapılmış özel bir fırınımızdır. iki yüz seksende şu an. Yani iki yüz seksen üç yüzde de kullanabiliriz. Çünkü bol malzemeli.
Çok yüksek ısı ister değil mi pizza?
Yani yüksek demeyelim de her tarafına yani seviyede pişirecek bir fırın. Bu fırınlarda onun için yapılmış zaten. Yani
Zeminli taş olması da bize taş fırın hissi verecek, lezzeti verecek.
hissi verecek ve lezzeti verecek. İki katlı.
Şu görüntüye bakar mısınız ya? Pizzamız çok az kaldı pişmesine. Ama çift katlı olduğu için de böyle havasını almamız gerekiyor diyor ustamız.
Havasını almamız lazım.
Şuraya bakar mısınız ya?
Çünkü kaynaması lazım.
Ben artık sabırsızlanıyorum. Çok da acıktım ustam.
Evet, hemen biraz sonra çıkıyor. Bir dakika sonra sizde. Pizzamız
Ve geldik en güzel zamana. Artık pizzamız hazır, pişti, geliyor. Şuraya bakar mısınız ya?
size doğru geliyor.
Of.
Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Burada bir şey söylemeden edemeyeceğim.
Şimdiden afiyet olsun.
Burası kadınların hakim olduğu bir mutfak.
Evet.
Hepinizin ellerine kollarına sağlık. Bakın arkadaki kahramanları da size göstermek istiyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Masada görüşürüz.
Görüşürüz. Afiyet için.
Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi geldik en önemli zamana, en tatlı zaman, tadım zamanı. Ustam da bana eşlik edecek. Hatta ondan rica ettim. Pizzadan bir dilim de o yiyecek. Birlikte masadayız. Oğuz, servis elemanları, öğrenci.
Merhaba.
Nerede öğrenciyiz?
Çukurova Üniversitesi Fransızca Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim hocam.
Yani gelirseniz de Oğuz'u burada mutlaka zaten görürsünüz. Başlayalım sana zahmet.
Tamam hocam, hemen. Buyurun.
İki katlı duble pizzanın tadımı için biz hazırız.
Buyurun.
Ben pizzada çatal, kaşık, bıçak kullanma taraftarı değilim. Elimle yiyeceğim. Lütfen hiç kimse kusura bakmasın. Şöyle ustam müsaadenizle.
Müsaade sizindir, afiyet olsun. Aa, katını da gösterebilirdiniz isterseniz.
Bir bakar mısınız ya şuna? Şuna bir bakar mısınız?
Şöyle.
Ürünlerinde zeytinyağı kullanıyorlar. Bu çok önemli.
Tereyağı ve zeytinyağı.
Tereyağı ve zeytinyağı var. Kullandıkları hiçbir malzemede dana etinden başka bir şey yok. Sucukta, kavurmada dana etli.
Evet.
Çok iyi. Şimdi sizler için fiyatını öğreneceğiz. Böyle bir pizzayı yemeye geldiklerinde ne kadar fiyatı?
altmış dokuz lira.
Şimdi bir şey daha sormak istiyorum.
Evet.
Burası kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor?
Burası on buçukta açılıyor. onda kapanış saatlerimiz.
Tamam. Sabah on buçukta açılış, gece onda da kapanış var. Şimdi nerede olduğumuzu da ben söyleyeyim. Turgut Özal'ın sonunda aşağı doğru inerken İller Bankası kavşağına varmadan hemen sağdalar. Yani kavşağa yaklaşık yüz yüz elli metre mesafeniz var. Eğer buraya gelirseniz dediğim gibi mutlaka bu pizzayı deneyin. Çift katlı, iki katlı, altı üstü sağı solu malzeme dolu bir pizza yaptık. Bence çok lezzetli. Mozzarella peyniri inanılmaz pizzalara yakışan bir peynir.
Evet.
Evlerinde mutlaka denesinler.
Mutlaka denesinler. Yani illa mozzarella olacak diye bir şey de yok. Mutlaka kaşarla da yapabilirler.
Kaşarla da yapabilirler.
Malzemesi güzel olan bir şey de güzel olur yani.
Mozzarella yapmaya çalışın. Bulamazsanız kaşarla yaparsınız. Benim için çok keyifli bir video oldu. Böyle mutfakta hanımefendilerle karşılaştığım zaman çok mutlu oluyorum. Böyle kadın girişimcilere, kadın emekçilere saygı duyuyoruz. Buradan bütün kadın işçilere, kadın emekçilere selam olsun. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala destek olmak içinse abone ol tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Keyifli günler, keyifli haftalar. Hoşça kalın, mutlu kalın.